Bakalım anladınız mı? Anlamadınız. Tabii hakem foul verdi. Durun lan durun. Tezgah kuruldu. Oyun bizim. Ha! Hey! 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 Alamazsın, satın alamazsın. Züppe işi değil babadan görmelen. Durmadan koşan bu ateş teriyle yanar. Senin adınla yandı buralar her şeye karşı. Anamdan doğalı siyahıyla beyazıyla en güzel. Dudaklarda ille de sen adıyla şanıyla. Çarşı herkese karşı. Oku bunu oku, anla bunu anla bok. Beklersin herkes herkes tuttu ah tuttu cehennem gibi terle. Yavrum terle.
Şimdi şöyle bir hava al. Bak kendi adına konuş. Panik atak yok. Sırasıyla restine res res res. Zafer bizimle. Hep var ol. Kartal ol, yağmur gibi gol ol.
Zafer bizimle, hep var ol. Hadi kartal ol, yağmur gibi gol ol. Çarşı seninle, coş şimdi. Her adımda yanar her yer seninle.